Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda çevre koruma haftası ne zaman buna bakacağız. Çevre koruma günü beş Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba gününe denk geliyor. O hafta boyunca çevre haftası oluyor sanırım. Şimdi çevrecilik için ne gibi hediyeler alabiliriz buna bakacağız. Bu şekilde bir paket alabiliriz. İçinde cüzdan, anahtarlık, bardak, parfüm ve suluğun olduğu bir paket alabiliriz. Bu şekilde bir yastık alabiliriz. Yine resimli bir bardak alabiliriz. Daha sonrasında bu şekilde eski nostaljik bir anahtarlık alabiliriz. Çok güzel bir seçim olur. Renkli küre alabiliriz. Bu şekilde yine bir paket var. Resim, parfüm, tesbih, kemer ve bardağın olduğu bir set alabilirsiniz. Fiyatı da uygunmuş bu arada. Bu şekilde bir masa saati alabiliriz. İsim yazılı kalem ve anahtarlık alabiliriz. Bu ikisi de set. Bu şekilde bir küre alabiliriz. Çünkü çevre korumayla alakalı olduğu için çok da mantıklı olur diye düşünüyorum. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.